Biz bu Altındağlı insanların, gözü yaşlıların, çile çekenlerin, şehrin nimetiyle buluşamayanların dualarıyla buraya geldiğimizi düşünüyoruz. Allah bizi Altındağlı'ya karşı mahcup etmesin.
Vatandaşın yüzü güldü, mahalleler hizmet gördü, Altındağlı değer gördü. Seninle hep Veysel Başkan, cesaret hep rehber oldu, doğruluk hep ilke oldu, hizmet etmek sevda oldu. Seninle hep Veysel Başkan, yeniden Veysel Tiryaki.
Sayın milletvekillerim, saygıdeğer ilçe başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, partimize gönül veren dostlar, bu tarihi günde, bu anlamlı buluşmada hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bundan tam 5 yıl önce 28 Mart 2004'te hangi umutlarla, hangi ideallerle yola çıkmıştık? Hafızamızı bir yoklayalım. O günün koşullarında Altındağ nerelerdeydi? 5 yıl sonra yine beraber olduğumuzda Altındağ için bugün Türkiye'de neler söyleniyor? Dostlar, Altındağ'ın çilesini çekenler, hanımefendiler, beyefendiler, Malcolm X diyor ki, bir taş at, bir taş daha at, sesini yükselt, sesini biraz daha yükselt, bir şiir ateşle, bir slogan yaz, şehitlerini hatırla, elini kaldır, yumruğunu kaldır, geçmişini tanı, sokağını ara, şehrine sahip çık. Üstad Necip Fazıl ne diyor? Bakın. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Koşmana bak sen ey küheylan, çatlarsan seni doğuran kısrak utansın.
Eski çınar, şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa eğer bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Dostlar, kıymetli hemşehrilerim, kıymetli büyüklerim, Ankara'ya henüz yeni gelmiştim. 2004 seçimlerinden birkaç ay önce. Politikayı rüyamda görsem düşünmezdim. Kader örgüsünü örüyor. Alın teri herkesin karşısına çıkıyor. Altındağ'ın varoşlarında bir evde oturmaya başlamıştım. 15 yıllık idarecilik hayatımdan sonra Ankara'ya geldiğimde biz de Ankara'nın gelişmiş mahallelerini, zengin semtlerini seçebilirdik. Sizlerin içinde oturmayı yeğledik. Altındağlılarla beraber buranın tozlu sokaklarını teneffüs ettik. Çamurlu yollarında yürüdük. Hala aynı yerde oturuyoruz. Eğer başkan olmasak da gideceğimiz hiçbir yer olmadığından değil, Altındağlılarla kurduğumuz gönül bağından dolayı biz yine Altındağ'ın varoşlarına, Altındağ'ın sakinleriyle beraber oturmaya talibiz. Dostlar, 2000'li yılları hatırlayalım lütfen. Bu memleket 50-60 yıldır çok partili hayata geçtikten sonra neler yaşadık biz? 1920'lerde Altındağ Ankara demekti. Çünkü bütün bakanlıklar, vekalet binaları, müzeler, camiler, Ankara'nın bütün kıymetli mekanları buradaydı. Çünkü Ankara Altındağ'dı. Çünkü Türkiye'nin başkenti sadece Altındağ'dı. Biz ne yaptık? Devam, su verin. Biz ne yaptık? Bize bırakan bu emaneti. Çünkü bu memleket, bu coğrafya bizlere miras kalmadı ecdadımızdan. Biz bu toprakları doğmamış çocuklarımızdan ödünç aldık. Onlara teslim etmek üzere aldık. Çünkü bu memleketin her toprağı, her toprağı kanla sulanmıştır. Henüz daha çok geçmedi. İşte önümüzde Mart ayı var. 18 Mart Çanakkale şehitlerinin yıl dönümü. 250 bin şehit gitti Çanakkale'de. 250 bin insan. Çünkü o günkü nüfus koşullarında düşündüğümüzde 250 bin insan bu toprakları bize niçin emanet etti?
2000'li yıllara geldiğimizde Altındağ'ı %80 gecekondularla kaplatan, kültürden sanattan yoksun bırakan, kent kültürüyle insanları buluşturmayan, sadece şehrin sıkıntılarını, varoşların yokluğunu, büyük kentlerin sıkıntılarını Altındağ'la buluşturan bizler olmadık mı 50 yılda bu memlekette? Dostlar, futbol takımı tutar gibi parti tutmanın, insan tutmanın zamanı çoktan geçti. 2000'li yıllarda gecelik faizlerin 3000'lere çıktığını hatırlayalım. Yatırımcıların yabancı ülkelere kaçtığını lütfen unutmayalım. Bu memlekette biz göreve geldiğimizde rakibimiz olan partilere, siyasal partilere hakaret etmeyi kendimize şiar edinmedik. Bugün de edinmiyoruz. Kimsenin aleyhinde konuşmayacağız, konuşmadık. Çünkü hiçbir partinin siyasal kimliğine hakaret etmedik, etmeyeceğiz. Sadece, sadece iş yapacağız. Kıymetli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, Altındağ'da biz yaşıyoruz. Altındağ'da bizim çocuklarımız yaşıyor. Altındağ'ın kadınları 50 yıldır 3. kata, 4. kata kaçak yapılara kömür, odun taşımakla meşguller. Altındağ'ın çocukları yüzme havuzları yerine yol kenarlarındaki su birikintilerine giriyorlar. Lütfen biraz önce sizlere dağıtılan kitapçıklarda 5 yılda yapılanları da unutmayalım. Neler söyledik, neler yaptık. Bundan sonraki dönemde de size büyük vaatlerde bulunmak için burada bir araya gelmedik. Herkese seçim mitinglerinde, meydanlarında, ev toplantılarında hamasi nutuklar atmayacağız. İnsanlara gökyüzünü, evreni vaat etmeyeceğiz. Kimseye hayal satmayacağız. Çünkü biz gerçekleri söyleyeceğiz ve Altındağ için ne gerekiyorsa onu yapacağız. 50 yıldır bu memlekette 50 yıldır Anadolu'dan gelip toprağını, barkını, evini, arsasını satarak buraya gelen insanlara kaçak yapı yaptıranlar siyasiler değil miydi? Kaçak yapılara imar afları çıkarmak için seçim dönemlerinde bu insanların varını yoğunu buralara harcatanlar kimlerdi acaba? 5 yılda bir kişiye kaçak yapı yaptırmadık. Bir kişiye.
Biz 5 yılda binlerce gecekonduyu insanların rızalarıyla yıktık. Eğer bugün Altındağ'a insanlar geliyorsa bu alınan doğru kararlar sayesinde olduğunu lütfen unutmayalım. Yıllardır belediyeler şehirde yaşayanlara bir bütünleşme sağlayamadılar. Yerel siyasette şehirdeki rantın paylaştırılması gibi bir zeminde yürütüldü maalesef. Şehir kimliği ve şehir dokusu esasında bir şehirlilik bilinci maalesef yıllardır üretilemedi. 21. yüzyıla geldiğimizde bizim şehrimizin %85'i gecekondu, %70'i imarsızdı arkadaşlar. Gerçekten utanıyorum bir başkentin göbeğinde %70'i imarsız. Önümüzdeki günlerde Feridun Çelik Mahallesi'nde tapu dağıtacağız. Yunus Emre'de, Ali Ersoy'da, Yıldıztepe'nin bir kısmında. Arkadaşlar bunlar 30 yıl önce yapılması gerekiyordu. Şu anda Altındağ'ın %95'i imarlı hale getirildi. Aslında yıllardır belediyelerin imkanları, potansiyeli yok değildi, vardı. Sadece kötü yönetimlerin elinde yıllarca boşa harcandı. Sorunlardan kaçan, üstünü örten anlayışlar Altındağ'ı maalesef bu hale getirdi. Her geçen gün göç veren, yalnızca yoksulların yaşadığı, yolları açılmamış, imarı tamamlanmayan, doğal gaz kullanımının çok sınırlı olduğu, müteahhitlerin hiç uğramadığı bu ilçede artık bir gelişim ve değişim yaşanıyorsa, şehri dev parklar süslüyorsa, spor tesislerinde çocuklarımız geleceğe koşuyorsa, kültür merkezleri her gün dolup taşıyor, kent, şehir yeniden kimliğini buluyorsa, bunun asıl sırrı bizim sizlere yaslanmamızdır. Tepeden inme, seçkinci bir siyaset yapmadık, yapmayacağız. Zeminimizi yani Altındağ'ı hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. İnsana, aileye, topluma, şehre bir bütünlük anlayışı içinde baktık. Siyasetimizi hep buna göre dizayn ettik. Kıymetli Altındağlılar, aslında bir seçilmiş insan için, bir belediye başkanı için en büyük tehlike nedir biliyor musunuz? Koltuk sevdasıdır.
Onun için biz dikkat edin, bindiğimiz arabaya, oturduğumuz mekana, belediyemizdeki koltuğumuza, biz koltuğumuzla muhabbet kurmadık. Çünkü koltuğuyla muhabbet kuranların, muhabbet kuran seçilmişlerin 29 Mart'ta akıbetini hep beraber göreceğiz. Eğer bir belediye başkanı işler yoluna gitmiyorsa, o zaman başkan gece başını yastığa koyduğunda kendinin nerede hata yaptığını kendine sormalıdır. Bu muhasebeyi yapmayanların akıbetini de önümüzdeki seçim hep bize gösterecek. Çünkü bu millet öyle aziz bir millettir ki, bu milleti zannetmeyin, yıllar öncesinden bakın, seçim sonuçlarına bakın. %20 oy alanların bir seçim sonra nasıl %1'e düştüklerini görün. İktidara gelenlerin bir seçim sonra nasıl barajın altında kaldıklarını düşünün. 5 yıl boyunca biz bu insanlarla kurduğumuz bu muhabbeti devam ettirdik. Bu millet hizmet üretenlerle laf üretenleri, gecesini gündüze katanlarla, çalışanlarla yan gelip yatanları birbirinden ayırmayı çok iyi biliyor. Kıymetli dostlar, hemşerilerim, soruyorum size, hangi vicdan sahibi, hangi insaf ve vicdan sahibi Altındağ'ın dünden daha iyi olmadığını söyleyebilir? Bugün sizlere soruyorum, Altındağ'da yaşayanlara soruyorum, bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Altındağ Belediyesi'nde, belediyede görev yapanlar, seçilenler, müdürler, başkanlar, yardımcıları, meclis üyeleri, herkes dahil. Lütfen belediye iş yapanlar, belediye işi düşenlere soruyorum. Altındağ Belediyesi'nde artık rüşvetin, yolsuzluğun, hırsızlığın olmadığını Türkiye biliyor. Çünkü Altındağ Belediyesi ihalelere fesat karıştırılmayan, alnımız açık, alnımı başımız dik olarak söylüyorum. İhalelere fesat karıştırılmayan, herkesi kucaklayan bir belediye oluşturduk. Belediyenin kapılarını herkese açtık.
Çünkü bize emanet edilen mülkün bizim mülkümüz olmadığını, bu mülkün sadece bu millete ait olduğunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadık, çıkarmayacağız. Çünkü adil davranmak en önemli gücümüzdür dedik. Bize düşen samimiyetle gayret etmektir, çalışmaktır, üretmektir. İnşallah bu gayretlerin hepsi Altındağ'ımızı mamur hale getirecektir. Eğer bugün Altındağ'da değişim ve gelişim yaşanıyorsa işte bu anlayışımızın sayesindedir. Ancak şunu da unutmayalım ki biz başarıyla, bu 5 yıllık başarımızla yetinen bir kadro değiliz. Size söz veriyoruz. Altındağ tümden değişinceye, Altındağlı'nın tümünün yüzü gülünceye kadar yılmadan, yorulmadan çalışacağız. Dostlar, bu aşkı, bu inancı, bu heyecanı koruduğumuz içindir ki bizler başarılı olduk. Altındağ'ın ismini Ankara'dakiler unutmuştu. Altındağ'da bir belediye olduğunu basın hatırlamıyordu 5 yıl önce. Bugün uluslararası kuruluşlar geliyor. Bugün Altındağ Belediyesi'ni Türkiye takip ediyor. Altındağlı'yı temsil eden belediye başkanı Türkiye'nin birçok yerinde belediyecilik üzerine seminerler veriyor artık. Biz sizleri temsil ediyoruz. Dostlar, aslında bu başarının ardında samimiyet var dedik, cesaret var dedik, ilkelilik var dedik, üretim var dedik. Ama aslında bunun arkasında sizler varsınız. Bunun arkasında bugün benimle birlikte olan, bu salonu dolduran gözü yaşlı Altındağlılar var. İnanın en kalbi samimiyetimle söylüyorum bunu. Çünkü biz Altındağ'ın bu 5 yılda aldığı noktaya, geldiği noktayı bütün toplantılarda söylüyorum ki biz bu insanların, gözü yaşlıların, şehrin çilesiyle buluşanların dualarıyla aldığımıza inanıyoruz. Gücümüzü ve ilhamımızı sizin gönüllerinizden, alın terinizden, fedakarca verdiğiniz mücadelenizden aldığımızı biz hiç unutmadık. Bundan emin olunuz, bizler bulunduğumuz bu görevde gözü yaşlıların gözyaşlarını, gururu incinenlerin gönül yaralarını tamir etmek, geleceği çalınmış çocukların geleceğini kurtarmak için mücadele ediyoruz.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli büyüklerim, gözünü hırs büyümüş olanlar ve boş hesaplarla Altındağ'ın huzurunu kaçırmaya heveslenenler dışında herkes görüyor ki bu uğurda arı gibi çalışıp didiniyoruz. Attığımız bütün temeller, yaptığımız bütün açılışlar, Bismillah deyip başladığımız bütün projeler hep sizin mutluluğunuz için ve Altındağ'ımızın imarı içindir. Sizler bunun farkındasınız ki bizim için yaptığınız dualar yerini buluyor. Altındağ her geçen gün karanlıktan biraz daha uzaklaşarak her geçen gün biraz daha aydınlanıyor. Önümüzdeki dönemde hızımızdan hiçbir şey eksilmeyecek. Hiçbir şey. Yorulmayacağız. Aynı heyecanımızla devam edeceğiz. Heyecanımız bittiği gün buralara hırsla gelmek istemeyeceğiz. Bizden daha iyi yapacaklara buraları teslim edeceğiz. Emin olun. Çünkü Altındağ'da beraber yaşıyoruz. Biz geçmişe takılmadığımız gibi kendi başarılarımızla da devamlı övünüp durmayacağız. Bizim daha büyük hedeflerimiz var. Bu hedef Altındağ'ı eski cazibeli günlerine, 1930'lara, 1940'lara tekrar taşımaktır. Ankara denildiğinde Altındağ akla gelmelidir. Dostlar, olmaz demeyin. Dünyadaki bütün büyük hareketler bir insanın adım atmasıyla başlamıştır. 5 yıl önce bunların yapılacağına da kimse inanmıyordu. Yüzlerce, binlerce kilometrelik yollar açıldı, kilometrelerce, binlerce ev yıkıldı, kimse inanmıyordu. İmar tamamlandı 30 yıldır yapılmayanlar. Yeter ki arzu edin, yeter ki gayret edin. Her yokuşun sonunda bir iniş, her mücadelenin sonunda bir muzafferiyet vardır. Unutmayın. Milleti sevmek, millete hizmet etmekle olur. Boş laf üretmeyelim. Altındağ'ı sevmek, Altındağ'a hizmet etmekle olur. 5 yılda yaptıklarımızı sizinle başardık. Bundan sonra da sizinle aydınlık bir geleceğe doğru koşup gidiyoruz. İnanıyorum ki bu gönül birliğiyle şimdiki kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı aşkla, aynı azim ve kararlılıkla Altındağ'ın aydınlık geleceğine doğru yolumuza hep beraber devam edeceğiz. Elbette yolumuz açık olsun. Elbette yarınlar bugünkünden daha güzel olsun.
Size verdiğimiz sözlerin hiçbirinden mahcubiyet yaşamadık dostlar. Bir tek geri adım atmadık. Yaptıklarımızla alnımız açık, yüzümüz ak olarak sizlerin huzurunda olmak büyük bir onurdur bizler için. Canı gönülden arzu ediyoruz ki yüreklerimizdeki heyecan Altındağ'ın geleceğini belirleyecek olan heyecandır. Bunu asla kaybetmeyelim. Bütün çabamız Altındağ'ın geleceği içindir. Sizlerle el ele, gönül gönüle, şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı aşkla, aynı azimle bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Altındağ'ın güçlü yürüyüşünü artık kimse durduramayacak. Şartlar ne olursa olsun kendimiz için, Altındağ için, insanlık için kurduğumuz güzel hayalleri asla kaybetmedik, kaybetmeyeceğiz. İdeallerimizden asla vazgeçmedik. Çünkü ideallerini yitiren benliğini de yitirir. Kıymetli hemşerilerim, biz kavganın tarafı olmadık. Hiç olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Bizim ne siyaset anlayışımızda ne de yönetim anlayışımızda kavganın, hilenin, iftiranın, yalanın hiç yeri olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Bizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik belki de budur. Biz kavganın tarafı değiliz. Biz Altındağ'da kalkınmanın, adaletin, samimiyetin, dürüstlüğün ve emeğin taraftarıyız. Bugün ufukta beliren aydınlık yarınlara oluşuncaya kadar hızımızı kesmeyeceğiz. Bunu yaparken sizlerin Altındağlı'nın duasından başka bir beklentimiz olmayacak. Buna inanın. Bu birlik ve beraberlik, bu dikkat ve hassasiyet, bu kararlılık ve ciddiyet içerisinde yolumuza emin adımlarla devam edeceğiz. Sizden aldığımız güçle, sizden aldığımız destekle. Bize inanın, bize güvenin. Altındağ'ın geleceği için umudumuzu, heyecanımızı asla kaybetmeyeceğiz. Çok güzel günler göreceğiz. Çok aydınlık ufuklara yürüyeceğiz. Şimdi dostlar, şimdi önümüzde yeni bir seçim var. İnanıyorum ki ülkemizin geleceği için lütfen dikkatle, altını çizerek söylüyorum dostlar. Lütfen dikkatle ve altını çizerek söylüyorum. Ülkemizin geleceği için, değişimin devamı için benim samimi bir beklentim var bu seçimde. Çünkü 5 yıl boyunca Altındağ'da bana oy veren vermeyen, benim partimden olan olmayan, Hiç kimseye karşı ayrım yapmadık. Hemşericilik yapmadık. Siyasi taraf tutmadık. Altındağ'ın her tarafına hizmet etmeye götürdük. Elbette hizmet götüremediğimiz mahalleler var. Biliyoruz, imarını tamamlayamadığımız yerler var. Seçimlere kadar oraları bitirip 2009 baharıyla birlikte buraları da şantiye çevireceğiz diğer mahalleler gibi. Benim temennim, benim arzum ve isteğim, beklentim Altındağ'da en iyi kim hizmet edecekse, Altındağ'da en iyi kim hizmet edecekse onun seçilmesidir. Altındağ'ın geleceğine dair fikirleri olan, yol haritası olan, somut problemlerini nasıl bir yaklaşımla çözüm arayacağını açık seçik ortaya koyan, Altındağ'ın hak ettiği konuma kavuşmasını canı gönülden arzu eden bir anlayış seçilmelidir dostlar. Bu anlayış belediyeyi işlemez hale getirecek statükocu eğilimleri değil, toplumun ve belediyenin önünü açacak, değişimci yaklaşımları savunan, Altındağ'ı ayağa kaldıracak projelere uygulayacak olan bir anlayış seçilmelidir. 5 yıl öncesini, 10 yıl öncesini, 15 yıl öncesini belediyelerimizi düşünelim. Siyasi partilerin cirit attığı, partilerin sadece finans kaynağı olarak kullandığı yerler değil belediyeler. Belediyeler belde halkının ortak ihtiyaçlarının giderildiği kamu kurumlarıdır. Belediyeler ciddi müesseselerdir. Belediyeler 3-5 tane insanın cirit attığı yerler olmamalıdır. Çocuklarımız için ve kendi geleceğimiz için. Biz bugüne kadar açık bir yönetimden, şeffaf bir idareden yana olduk. Bundan sonra da böyle olacağız. Sizinle aynı dili kullanıyoruz. Siyasetimizi milletimizin taleplerine göre belirliyoruz. Buradan geriye dönüş olmayacak. Çok daha ileri kazanımlar için çok daha büyük ideallerle Altındağ daha ileriye gidecektir. Dostlar, şimdi değişen Altındağ için sizlerin yeniden gönül rızasını, hayır dualarınızı bekliyorum. Allah Altındağ'ın bahtını açık etsin. Allah sizlerin yolunu açık etsin. Allah tüm Altındağ'ın, bizim memleketimizin, tüm insanlığın yar ve yardımcısı olsun. Hepinize canı gönülden sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.